Yarım ton ağırlığa ulaşabilen boz ayılar, santimetre kare başı beş yüz kilonun üzerinde ısırma gücüne sahip ve saatte elli kilometre hızla koşabilen saldırgan, zorlu hayvanlardır. on santimetreden büyük pençeleri ve devasa omuz kaslarını taşıyan kocaman cüsseleriyle eşeleme ve vurma kapasiteleri olağanüstüdür. Bu harika yaratıklar, arka ayaklarının üstünde dik durduklarında üç metre boyuna gelip kendi türleri dışında herkesin üzerinde durabilirler. Ren geyiği kendini cesurca savunsa da ayılar inanılmaz kas gücüyle, öldürücü pençeleri ve güçlü çeneleriyle birlikte geyiklere karşı muazzam bir rakip olduğunu kanıtlar. Bölgeye has iri yapılı ve son derece dayanıklı olan bu ayılar, soğuğa direnmek ve mevsimsel besin kaynaklarından en iyi şekilde yararlanabilmek için yaratılmışlardır. Boz ayıların koku alma duyusu o kadar güçlüdür ki suyun altındaki balıkları bile koklayarak ayırt edebilirler. Her biri birkaç kilogram olan ve yıllık göçlerini akıntıya karşı yapan somon balıkları ayıların neredeyse tüm kış stoklarını destekleyerek bol miktarda yağ içeren öğünler sağlar. Kış uykusuna yatmadan önce vücut ağırlıklarını neredeyse iki katına çıkarmaları gerekir. Mükemmel birer yüzücüdürler ve soğuğa karşı iyi yalıtılmışlardır. Böylece Alp sularında bolca vakit geçirebilirler. Ölümcül karşılaşmalar nadir olsa da bu ayılarla karşı karşıya gelindiğinde ölümüne dövüştükleri bilinmektedir. yirmi santime yirmi santim uzunluğundaki pençeleri yine yarısı kadar uzun pençelerle birleştiğinde ormanda boğuşma seslerini duyabiliriz.
Yetişkin bir erkek, omuz hizasında bir metre boyunda, iki metreden uzun bir gövdeye ve köpeklerden bile daha güçlü bir koku alma duyusuna sahiptir. Sık sık suya gömülen bu avcıların muazzam cüssesi, kendilerini sık sık çevreleyen girdaplı akıntılardan etkilenmemiş gibi görünen dört güçlü bacak tarafından desteklenmektedir. Etkileyici hafızaları olan, son derece zeki hayvanlar olan yavrular, anneleriyle birlikte sadece iki mevsim geçirerek mevsimsel yiyecek akışını, bu yıllık ziyafetleri aramak için en iyi yerleri ve onları yakalamak için gereken avlanma tekniklerini öğrenirler. Şu an somon balığının cazibesine kapılan yetişkin boz ayıların birbirlerini tahammül ettiği ender zamanlardan birindeyiz. Bir boz ayının otuz santimetrelik devasa ağzı, her biri beş santimetre uzunluğunda dört köpek dişini barındıran bir ağızdır. Çeneleri o kadar güçlüdür ki yirmi santimetre çapındaki çam ağaçlarını bile ısırabildikleri görülmüştür. Kış yaklaşırken ayılar yiyebildikleri kadar yiyecektir. Somon balığının bol olduğu zamanlarda bile bu hayvanlar bol somon balığından otlara, yemişlere, geyiklere ve hatta sığırlara kadar her şeyi yemeye devam edeceklerdir. Kış uykusuna hazırlanırken her gün en az bir kilo alabilmektedirler. Burunlarıyla dünyada yön bulan bu usta hayvanlar önceden gittikleri bol yiyecekli yerleri hatırlar ve tekrar tekrar ziyaret ederler. Güçlü bedenleri, kuvvetli duyuları ve güçlü pençeleriyle bu boz ayılar hayvanların en güçlüsü olabilir mi?